Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhan. Bugün sizlere Laguna üç aracımda lastik basınç sensörünü nasıl aktif ettim onu göstereceğim. Öncelikle lastik basınç sensörünün aktivasyonu için dört adet lastik basınç sensörü almanız gerekmekte. Bu lastik basınç sensörlerinin linkini videonun açıklamasına bırakıyorum. Oradan güvenerek alabilirsiniz. Şimdi gelelim nasıl aktif ettiğimize. Aracıma bağlı olmadığı için demo modda giriyorum. Demo moddan girdik. D D T four All'umuz açıldı. Yine buraya X doksan bir Laguna üç seçtik. B C M uçaş kısmına geliyoruz. V bir otuz olan üniteyi seçiyoruz. Üniteyi açtığımızda ünitenin içerisinde Action bölümünde görüyorsunuz T P M S sekmelerini. Şimdi burada T P M S Calibration, işte T P M S Configuration kısmı var. Bu T P M S Configuration kısmında öncelikle lastik basınç sensörünü açmamız gerektiği için buradan T P M S Option kısmını with yapıyoruz. Presence S S P P yazan kısım. Expert modumuzu açıp Send Frame dediğimiz zaman aracımızın Body Control modülünde, e, lastik basınç sistemi opsiyonu açılmış oluyor. Daha sonrasında tek tek sensörlerimizi tanıtmak için T P M S Learning I D Pressures bölümüne giriyoruz. Buraya girdiğimizde bu şekilde bir ekran geliyor karşımıza. Görüyorsunuz iki şey var. Summer Wheel Set, Winter Wheel Set. Şimdi burada, e, şu var. Yazlık lastik ve kışlık lastik için sensörlerin ayrımını yapmışlar. Yani iki takım jantınız var. E, yazın kışın lastik değişiminde sensörlerin hata vermemesi için, e, sekiz tane sensör tanımlayabiliyorsunuz araca. J T Fransızca yazın demek. Ondan sonra Hiver kışın demek herhalde. Şu anda J T'de. Görüyorsunuz burada I D bir front left wheel, I D iki front right wheel, I D üç rear right wheel, I D dört rear left wheel diyor. Şimdi bu kısımlara videoda da fotoğrafını koyacağım. Sensör üzerinde bulunan I D kısmındaki I D numaralarını giriyoruz. Mesela sol ön teker için üç yüz otuz beş D B A dedik. Buradan dört sensörü birden tanımlayabiliyoruz. üç yüz otuz beş D B A. Mesela girdik, diğerleri de örnek veriyorum. bir A otuz beş D A dedik. Bu şekilde sensör numaralarını girerek buraya kodluyoruz. Daha sonrasında Expert modumuzu açıp Learn I Ds dediğimizde buraya yazmış olduğumuz I D'ler aracın beynine tanımlanıyor.
Şimdi gelelim ikinci aşamaya. Sensörlerimizi tanımlattık. Bundan sonra gösterge paneli üzerinden de açmamız gerekiyor. Cluster Tableau Dashboard kısmına geliyoruz. T D B X doksan bir Rev on dokuz giriyoruz. E C U'muzun içerisine girdikten sonra Configuration Generale kısmından Config Generale S S P P kısmını Awake yapıyoruz. Awake yaptıktan sonra Expert modumuzu açıyoruz. Presence S S P P diyoruz ve bu komutları aracımızın ünitesine göndermiş oluyoruz. Daha sonrasında şu E C U Pour Price and Compte Des Modificate, Modificate yazan kısımdan basarak gösterge panelimizi resetliyoruz. Bir, aynı bilgisayar gibi kendini kapatıyor, tekrar açıyor. Bundan sonra lastik basınç sensörü menüsü aracın gösterge paneline gelmiş olacak. Şimdi araç üzerindeki çalışma mantığına bakalım.
Şimdi hep birlikte arkadaşlar lastik basınç sensörlerinin göndermiş olduğu verileri yol bilgisayar ekranında görelim. Şimdi öncelikle kontağımızı açıyoruz. Geldik. Şimdi silecek kolu üzerindeki buton yardımıyla menüler arasında geçiş yapıyoruz. Geldik ve lastik basınç sensörü menüsü. Lastik basınçları menüsü. Burada görüyorsunuz sol ön teker otuz iki P S I, sağ ön otuz üç, arkaları ise yirmi dokuz P S I. Zaten normalde bizim aracımızın basıncı otuz iki yirmi dokuz olduğu için ben o şekilde havalarımı ayarladım. Ama biliyorsunuz oksijen, e, ısındığı zaman genleştiği için sağ ön teker en son otuz üçte veri kaydetmiş. Arabayı da aşağı yukarı uzun zamandır kullanmıyorum, Covid olduğum için. Ondan dolayı bu şekilde kalmış. Siz de eğer lastik basınç sensörünü aktif etmek istiyorsanız videoda anlattığım adımları izleyerek linkini bıraktığım lastik basınç sensörlerini lastikçide taktırarak bu şekilde aktif edebilirsiniz. Beni izlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip takipte kalın.